CHP'nin yerel muhalefetini nasıl buluyorsunuz?
Bulmuyoruz.
CHP muhalefet mi yapıyor? Herhangi bir muhalefet yaptığını görmüyorum. Bugün iktidarın iktidar olma sebebi CHP'nin muhalefet yapamıyor oluşu yani. Halkın sesini duymuyor.
Şu an Türkiye gündeminde önce Dilan Polat, ardından Engin Polat'ın tahliye edilmesi var. Hukuk sistemini değerlendirdiğimizde ne düşünüyorsunuz?
Zenginlerin adaleti. Büyük çalanlar serbest. Öyle.
Adalet zenginler için var, bizim için yok.
Ya bu ülkenin bir vatandaşı olarak ben artık kendimi bu ülkede güvende hissetmiyorum yani. Başıma bir şeye geldiğinde kanuna, hukuka güvenirim diyebileceğim bir ortam yok. Her an korku içinde. Bir yandan yoksulluğun pençesinde, bir yandan barınma sorunu, bir yandan öğrencilerin geçinememe sorunu, emeklilerin 3 kuruş parayla hayatta kalma çabası, asgari ücrete zam gelmedi. Aydın gibi tarım ovası olan bir yerde fiyatlar çok yüksek. Biz kışlık 1 kilo barbunya alıp buzdolabına atamadık yani. Barbunyanın kilosu 100 lira, fasulyenin kilosu 120 lira. Asgari ücret 17 bin, emekli maaşı 12,5. Neyle geçinecek bu insanlar? Kiralar Aydın'da şu an 15'ten aşağıya 1+1 bile yok.